iki bin yirmi dört yirmi beş öğretim yılı açılışına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Niğde'miz gerçekten kadim bir şehir. Geçmişi on binlerce yıl öncesine dayanan şehrimizde, bizim göz bebeğimiz de üniversitemiz. Niğde'miz kahramanlar diyarı. Birçok kahraman yetiştirmiş, birçok devlet adamı yetiştirmiş bir şehir. Evet, rektör hocamız da bahsetti. Şu an gerek Gazze'de ki büyük bir İsrail zulmü var, kan akıyor. Dünyanın birçok coğrafyasında kan akıyor ki biz de ülke olarak zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu coğrafyada ayakta kalabilmek için çok güçlü olmak lazım. Güçlü olmak için de çok çalışmak lazım. Biz de vatanımızı çok sevdiğimiz için çok çalışıyoruz, çok çalışmaya gayret ediyoruz. Güçlü olabilmek için bu coğrafyada ayakta kalabilmek için de tabii ki ülkemizin güçlü olması lazım.